Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 12. dairedeyiz, Canım Neşe'nin yanında. Sizin için çok güzel, çok keyifli bir geri dönüşüm projesi hazırladık. Biliyorsunuz ki hepimiz pandemi sürecinde evlerimizde kaldık ve hobiler edindik. Bu hobileri artık şu şekilde kullanıyoruz. Gördüğümüz, beğendiğimiz güzel dekorları evimizde satın almadan evimizde kendimiz yapmaya başladık. Bunlardan birkaçını yapacağız birlikte bugün Neşe'yle. Şu şekilde boş kavanozlarınız, şişeleriniz, tuvalet kağıdı rulonuz varsa atmayın. <laughs> Arkadaşlar atmayın çünkü bugün o kadar güzel şeyler yapacağız ki attığınızda pişman olabilirsiniz. Başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Başlayalım.
Evet, hangisinden başlıyoruz?
Şimdi ben şunu seçiyorum. İnce uzun bir kavanozumuz var.
Tamam.
Bunu seramik hamuruyla şekillendirip bambaşka bir hale getireceğiz. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Fırınlanmadan kullanılan seramik hamurları var arkadaşlar. 48 saatte hava etkileşimiyle kuruyan seramikler var. Evlerinizde bunları kullanabilirsiniz. Çünkü fırınlayarak kullanılan seramikler gerçekten çok zor oluyor.
Herkesin böyle bir imkanı yok zaten.
Yok, evet yani ve 1000 derece gibi rakamlardan bahsediyorlar fırın için.
Fırınlayıp kurutmak gibi. Aa, mutfak seramiği gibi de değil.
Evet, yok yani fırında derken normal fırında yapılacak bir malzeme değil açıkçası. Ama bunlar çok kolay yani bunlar çocuk oyun hamurları gibi. Elinizle şekillendirip bırakıyorsunuz ve 2 gün içinde kuruyor zaten. Ha, istediğiniz rengi de verebiliyorsunuz. Evet. Şimdi bir parçacığı Neşeciğime veriyorum. Bir parça ben alıyorum.
Ama Neşeci bununla ilgili hiçbir bilgiye sahip değil.
<laughs> Neşeciğim de sizinle birlikte benimle bu çalışmayı yapacak. Bu arada şöyle küçük bir merdanemiz var. Evlerinizdeki merdanelerinizi kullanabilirsiniz bu işlem için. Şimdi ben şu şekilde açıyorum hamurumu.
Ben düzeltirim.
Arkadaşlar küçük bir hilemiz var. Onu size şöyle anlatayım. Bir kağıt parçasını, şöyle bir kağıt parçasını ikiye katlıyoruz. Şu şekilde bir yüz çiziyoruz. Evet, biraz su yardımıyla şöyle yumuşattım. Son halimiz budur. Ne olsun bunların adı Neşeciğim? Sen güzel isim buluyorsun. Agantı tablolarımı da sen buldun. Bulamadım. Neyse siz bulun arkadaşlar.
Hayır, bir yapalım, bir ortaya bir çıksın bakalım bize nasıl bir enerji verecek.
<laughs> Aynen, belki aklımıza gelir. <laughs> Kavanozlarımız hazır.
Belki
Seramiklerimizi kapladık üstüne. Tam bir... Bu aslında ahşap böyle masklar olur ya.
Ha, tabii, evet, masklara benziyor.
Masklara benziyor. Evet. Şişelerin üstüne mask modellerimizi verdik.
Şimdi birkaç model daha yapalım. Boya işine o zaman hep birlikte öyle girelim diyorum. Ne diyorsun Neşeciğim?
Tabii bunlar da biraz kurusunlar.
Aynen, bunlar da bu sırada kurusun. Bu arada arkadaşlar biz bunları yaptık ama bunların 48 saatlik bir kuruma süreci var. Ben yine de size göstereceğim yapılmış hallerini tabii ki. Yani bir kenara bırakıyoruz. Şimdi ikinci modelimize geçiyoruz. Evet, mask adamlarımızı, maska benzeyen adamlarımızı yaptıktan sonra şimdi şu gördüğünüz ruloları, bunlar streç film ruloları.
Adamlarımızı.
Alüminyum folyo, streç film, evet.
Ya!
Bunları atmayın arkadaşlar. Gerçekten o kadar işe yarıyor ki şimdi bunlardan mumluk yapacağız. Ve gerçekten siz de şaşıracaksınız yani. Bunları kesinlikle atmayın. Seramiğimiz tabii her malzemede, her modelde olduğu gibi gene lazım olacak.
Ana malzememiz seramik.
Ana malzememiz seramik. Evet, ana malzememiz seramik. Onun dışındaki evde olan ürünler hep. Hadi mumluk yapmaya başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Evet.
Arkadaşlar biz vazolarımızın yapımını, tütsümüzün ve mumluğumuzun yapımını bitirdik. Aramıza Hazal da katıldı.
Hoş geldin.
Merhaba.
Şimdi Hazal da bize katılmışken boyalarımızı tamamlayacağız. Yalnız atladığım bir şey var. Tütsülük yaparken Göstereyim size. Şu bombe yapmıştık ya beraber. Şurayı delmeyi unutmayın. Tütsülüğümüz hazır bu şekilde. Bir de şu iki tane yuvarlak hazırlamıştık sizinle birlikte hatırlıyorsanız.
Gel
Bunu şu şekilde düzenliyoruz. Bundan mum yapacağız bu arada arkadaşlar. O yüzden şu kısmını şu şekilde hızlı yapıştırıcı kullanıyorum ben. Siz de kullanabilirsiniz. Silikon da olur. Şu şekilde yapıştırıyoruz. Ve hızlı yapıştırıcı spreyini kullanırsanız çok daha çabuk yapışır. Evet. Şimdi bir de kulp yapıyoruz buna. Kulbunu da şu şekilde göstereyim size. Şuraya yapıştıracağız. Hazal'cığım bana yardım eder misin? Şunu şöyle yapıştırıyorum şuraya.
Tabii ki.
Gördüğünüz gibi yapıştırdım ama tabii ki destek lazım. Şuraya spreyi sıkarsan şu spreyi. Sık sık korkma. Evet. Tamam. Şu şekilde mumluğumuz da hazır.
<laughs> Ben de şöyle yapıyorum.
Şimdi mumluğumuz birincisi hazır. Tütsülüğümüz bu şekilde hazır. Vazolarımız hazır. Bu arada Neşe ile birlikte yaparken onu göstermedik ama şu tuvalet kağıdı rulolarına, bu biraz daha büyük tuvalet kağıtları var ya kafe usulü. Onların içinden çıkan daha sert olanlardan. Bunu da aynı şekilde vazoyu kapladığımız gibi şu şekilde kaplayabilirsiniz arkadaşlar. Bu mask adam demiştik değil mi en son buna?
Evet, mask adamda kaldık.
<laughs> Mask adamda <laughs> isim bulamadık.
Yani orijinal bir isim olmasa da
Siz bulabilirsiniz. Kendinize göre bir isim koyabilirsiniz.
herkes kendi vazosunu kendi kişiselleştirsin.
Aynen. Bunu da böyle kaplıyoruz. Şimdi boyamıza geçiyoruz. Hepsini boyayacağız birlikte.
Evet.
Hazırladığımız tütsülük, mumluk ve vazolarımızı boyamaya başlıyoruz.
Ve vazo.
Size sadece şöyle küçük bir tüyo verebilirim arkadaşlar. Boyalarımızın içine karbonat katarsak, şimdi göstereceğim nasıl yaptığımı, daha böyle dokulu bir şey elde etmiş oluyorsunuz. Renkler, pütür pütürlü, yani böyle şey toprak gibi, toprak vazo gibi oluyor.
Pütürlü. Hı hı.
Daha hoş bir renk oluyor. Ben krem tercih ediyorum kızlar. Krem değil, bu neymiş? Mushroom, mantar rengi. Arkadaşlar bu arada Neşe, Hazal ve ben gerçekten benim için girişimci kadınlara örnek 3 kadınız. Çünkü Hazalcığımın çok tatlı bir kafesi var. Çok güzel pastalar yapıyor. Neşeciğimin aynı şekilde 12. Daire adında bir blog sayfası var ve çok güzel önerilerde bulunuyor. Kitap önerilerinde bulunuyor. Ben aynı şekilde atölye çalışmaları yapıyorum. Kadınların bu şekilde kendi Çabalarıyla bir şeyler yapması, kendi başarılarıyla ön plana çıkması bizim için çok önemli gerçekten. Siz de eminim ki bir konuda beceriniz vardır. Müzik olabilir, sanat olabilir, kitap. Yani bir konuda ilerleyin, hobinizi yapın, işiniz olabilir ekstra, yanında kesinlikle bir şeyler yapın.
Mutlaka. Evet.
İşiniz olabilir tabii ki. Biz de bu yollara nereden geldiğimizi bir anlatsak.
Evet. <laughs> Gerçekten hepimiz kurumsal <laughs>
Anlatsak sen o zaman yok. Lamba yeter o zaman. <laughs>
hepimiz kurumsal firmalardan bu işlere yönlenmiş insanlarız ama çok da mutluyuz gerçekten. Çünkü yaptığın işi severek yapınca güzel şeyler ortaya çıkıyor.
Evet.
Gerçekten siz de şaşıracaksınız yani bu malzemeler bu hale nasıl geldi?
Herkesin evinde kolayca ulaşabileceği şeylerden çok...
Evet, zaten önemli olan o. Yani yüksek paralar verip
Evet.
o keyfi vermez.
Kendi elinizle yaptığınız şeyin ortaya çıkan sonucunu görmek kadar aldığınız hiçbir ürün sizi mutlu etmeyecektir.
Mutlu etmez. Evet, doğru. Şöyle yaklaştırıyorum. Bakar mısınız güzelliğe?
Bir kavanoz bir anda ne hale geldi?
Evet. Bu artık bir kavanoz değil ya.
Değil.
Buna kavanoz demeye utanırım artık ben. Bu bir bohem style bir vazo şu anda benim.
J'attends un regard, le cœur suspendu. Je t'aime tellement fort, toi qui me fais peur. Est-ce un mauvais sort ou la mauvaise heure? Et autour de nous chantent les tziganes. Tout le monde s'en fout, s'enivre au champagne. Dans tes beaux yeux noirs, je
Şunu göstermek istiyorum size. Bunu sizin önünüzde yapamadım kuruması gerektiği için. Önceden yaptım ama boyamasını şimdi yapacağım. Bu da daha önce koku şişesiydi. Yani bir markadan aldığımız içine çubuk kokular konulduğu bir şişeydi. Ben bunu boyadım. Üstüne aynı bu mask adamlar gibi bir görsel yaptım seramikle. Şimdi onu boyayacağım. Ama şu karbonat gerçekten çok çok güzel doku veriyor.
Ben hiç düşünmemiştim karbonatı, biliyor musun? Evet. Bundan sonra benim bir numaralı
Evet, kesinlikle.
ara malzemem olacak. Bak o renkle bu ne kadar farklı.
Sen kameraya mı baktın?
İzliyorlar mı diye kontrol ettim.
İzliyorlar mıymış? <laughs>
Anlayacağım ben şimdi. Yorumlarda buluşacağız onlarda. Ben anlayacağım orada. Bu kaçıncı dakikadayız bilmiyorum. O dakikada altına yazacağım, şu dakikada videoda olanlar beğene tıklasın.
El kaldırsın.
Like'lasın. Masalarda, sandalyelerde geri dönüştürülmüş.
Evet, ne kadar keyif veriyor ama değil mi?
Kesinlikle.
Geri dönüşüm ben de çok çok seviyorum ya.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Atıp yenisini almak işin en kolay kısmı aslında. Yani biz kolaya kaçıyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle.
Ama bir fırça ve bir boyanın başaramayacağı şey yok.
Ya hem stresimizi alıyor. Yani bununla uğraşırken gerçekten ben her şeyi unutuyorum.
Ay evet.
Arkadaşlar, boyamızın sonuna geldik. Bugün için arkadaşım Hazal ve Neşe'ye çok teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Gerçekten çok keyifli bir gündü. Bugün sizinle beraber evimizdeki malzemeleri kullanarak yeni şeyler yaratmayı gördük. Vazo yaptık, tütsülük yaptık, mumluk yaptık.
Mum yaptık.
Evet. Videonun sonunda bitmiş hallerini size göstereceğim tabii ki. Biz tekrarlayacağız bu videoları. Evde neler yapabiliriz diye.
Tabii ki evdeki malzemelerle neler yapabileceğinizi hem biz tecrübe edip hem de size anlatmayı devam edeceğiz.
Kesinlikle.
Ama özellikle istediğiniz bir şeyler varsa yorumlarda
Yorum olarak evet yazabilirsiniz.
Yorumlarda
Altına yazabilirsiniz. Nasıl şeyler beklentilerinizin neler olduğunu yazabilirsiniz. Biz de o konu üzerinde evet merak ettiklerinizi sorabilirsiniz.
merak ettiklerini de sorabilirler yine.
Biz de o konu üzerinde çalışıp bir video çıkartırız yani.
Tabii ki çıkartırız. Ha.
Evet. Teşekkür ederiz her şey için.
Teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın.
İyi seneler.
İyi seneler.